Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, arkadaşımla knockout oynuyorum.
Ne yapacağız?
Arkadaşımın YouTube hesabını açıklamaya bırakacağım. Yanımızda Erentuxo var. Tukso. Başlayalım.
Gel. Evet, diğer arkadaş da video çekiyor şu anda.
Arkadaşımız biraz <laughs> otistik olduğundan dolayı.
Ama bak Kuzey, videonun kuralı çok otistik hareketler yap, tamam mı?
Yok, ben yapmıyorum öyle. <laughs> Arkadaşımız biraz otistik olduğundan dolayı
Öf ya. Abi.
garip gelebilir.
Ben biraz otistiyim de. <laughs> Ama ölmem, ölemem, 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 ölemem. Tamam. Kuzey Deniz gülünce, gülünce. Ay biraz fazla mı ben galiba?
<laughs>
Ya da video olduğu için odaklanamıyorum. Yani ben bireysel oyun oynamayı severim. <laughs> Böyle ölürsünüz işte.
Mikrofonu kapatsam ben acaba?
Kazanınca bir daha öyle güleyim mi? Çok komik oluyor çünkü.
Hayır, gülme.
Ay ölme. Ya ben hep otuz altı canla kurtarıyorum ya. <laughs>
Griff lan, Griff'in canı çok az ya.
Ama Kuzey nasıl öldüm ya? Ben ya ben yapamam ki.
üç ve bir atacak arkadaşımız.
Bu turu kaybedeceğiz mesela. Bu turu kaybedeceğiz. Ben Piper'la oynayamıyorum. Ben sırf görev var diye Piper'la oynuyorum şu anda.
Piper'da aksı biliyor.
Sonraki tur başka alacağım ya. Sonraki tur.
Aksın da yok ki Piper'da oynayabilirsin. Tutuldun mu?
Piper.
Ah be.
Piper'a en benzer ve en düşmanı olan e, Mandy ile oynayabiliyorum ben. <laughs>
Biz yenildik bu sefer, haberin olsun. Ya! Öldü ya. Boş boşuna şey attım. Aksın yok mu? Öl artık ama öl.
Yok. Ben oynamıyorum ki Piper'la. Niye aksesuarını alayım?
Çıkmıştır belki bir elden.
Nereden çıkacak? Çıksa da ben almıyorum ki Piper'ı. Niye alayım? Oynamıyorsam niye alıyorum yani?
Öldüm.
Abo! Neden? Neden? Ya
Oğlum niye böyle bir arkadaşım var benim?
anda Türk oyuncu. Bir saniye ben şey yapacağım. Ayarlar. Takım davetlerini sessiz al. Arkadaş isteklerini engelle. Okey. Dur şimdi. Piper'ın görevinde hangileri varmış? Lumi alacağım. Lumi.
Okey.
Lumi ile daha iyi oynayabilirim ya. Evet, evet, evet. Savaşçının altına dönen bir çember varsa süper gücü hazır demektir. Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Bir şey soracağım. Şaka, hile ya. Abi çok güzel bir ipucu verdi. Ben bunu bilmiyordum ya. Hile abi.
Ben biliyordum.
O ipucuyu kim verdiyse hiledir.
Yani
Evet, yapımcılar verdi. Ben biraz fazla akıllıyım. Bu, bu biraz fazla akıllıyım kelimesini bu videoda kaç kere kullandığımı bile bilmiyorum.
yirmi.
Daha fazladır yani.
İntikamını aldım.
Ama onu nereden biliyorum şimdi? Daha fazla olduğunu nereden biliyorum yani mesela? Yani benim, ben fazla zekiyim.
<laughs>
Aha yirmi bir oldu fazla zekiyim.
Daha fazla derken daha fazla kelimesini kullanıyorsun.
yirmi iki oldu.
Ölmeyeceğim ki.
Biraz fazla zekiyim. Şimdi yirmi üç oldu.
<gasps> Ananı. Bu tur kesin yenildik ya.
Yeter be. Hocam yeter ama.
Ben şu anda görev yapmıyorum. Daha iyi bir karakter mi acaba? Cidden. Bu ortaya ne gidebilir? Onu düşünüyorum.
Kuzey sen şu an videodasın değil mi?
Evet.
Ha, okey. Abo.
Öldüm.
Aa. Ama ben olmadığım için yenemezsin şimdi. Ben burada öf, yani proyum. Yeter daha. Kaç kere yenildik ya?
İki.
Yeterler Lumi'ye. Lumi almayacağım.
Ben Squeak'i değiştireceğim.
Ya doksan dört kupa kaybetmişim ya.
Bakayım. İyi param varmış.
Ben normal alıyorum. Dur. Yapıştırayım mı Edgar'ı? <laughs>
Oha. Ben oynarım abi Piper'la.
Ay kaza mı oldu lan? Üstü açık araba kaza yaptı.
Ha.
Yok. Biraz fazla frene bastığı için diye bir ses geldi.
Karşıda niye Max Edgar var?
Ya onlarda niye Edgar var be?
Bu sırada Piper'ın vuruşu çok vuruyor ya.
Ben Edgar'a saldırmayacağım.
Bir kere vurdu.
Edgar'ın ultisi var.
On canım kaldı. Alır mısın? Aldın.
Aa, aa, ateşe düştüm ben.
Lan adamlarla karakterlerimiz aynı. Piper, Crow, Edgar. Piper, Crow, Edgar. Aynı takımlarla.
Oha! Tek attı lan.
Adaletli maç.
Yeni fark ettim.
Adaletli maç. Adaletli maç denir işte buna. Vurdum bu sırada birisine.
<laughs> Ben adalet değil şöyle diyorum. üçe bir. Yani onlar bir, biz üç. Ben ona adaletli diyorum ancak.
Edgar geliyor. O nasıl süperdi ya? Öldüm.
Edgar. Heh, tamam. <laughs> Ay oyun laglendi.
Tufa. <laughs>
Ya oldum ya.
Oto bastım.
Tamam tamam tamam. <laughs> Edgar'ın dokuz yüz kupa oldu.
Evet arkadaşlar, işte biz geri zekalı olarak düşük kupalarda kaybediyoruz ama yüksek kupalarda nedense kazanıyoruz. Şimdi bunu dedim diye bu, bu maçı yeneceğiz kesin.
Bu maçı da kazanırsak bana iki yüz elli tane kredi veriyor. <laughs> Yani bu da Lili'yi açmama bir adım daha yaklaşmak demek.
Sen Lili'yi mi?
<laughs> Ben fazla zekiyim. Ben fazla zekiyim demek şu anda yirmi beş defa dedim onu. yirmi beş defa söyledim.
Karşıda Ed Edgar var tabii ki. Oo!
Aa, jumpscare attılar.
Edgar nerede? Edgar'ı alayım.
Ama ben biraz fazla malım. Bu bir oldu. Malım derken yani biraz fazla noob'um. Ama o da şey, kayıt olduğunda ben normalde professional'ım. Ama şu an kayıttaysa, yani kayıtta olduğu için nedense nooblaşıyorum.
<laughs>
Kayıt olunca ben bir heyecanlanıyorum. Hadi Günce sana güveniyorum. Aa, yenilirsiniz işte böyle. <laughs> Bu maçı kazanınca dünyanın en güzel, en havalı gülüşünü yapacağım.
En otistik. Aa, aa! Yürü git.
Ama öleceğim. Öleceğim. <laughs> Ultisini boşa attı Tara.
Şu lanet tareti kırsak yeter ya. Nerede Penny?
Aba. <gasps> Hadi bakalım. Öldürün dünyanın en güzel gülüşünü yapacağım. <laughs> Ben biraz fazla zekiyim. yirmi altı oldu. <laughs>
Devam devam.
yirmi yedi bin altı yüz. Hey.
Tamam.
Yeah. Au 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 au.
Max Kit geldi bize. Mükemmel bir eşleşme.
Ne vuruyorsun lan?
<laughs> A F K'ydın.
Hayır değildim. Kıyafetimi düzeltiyordum.
Bana ne?
Ama harbiden kıyafetimi düzeltiyordum bu arada.
Ama
Bir dakika lan. O Edgar hile bu arada. Dışarıda görünmez oldu. Karşı takımdaki Edgar hile. Ama şimdi bu aşamalı olmadığı için şikayet et butonu yok.
yani
<laughs>
ya niye ölüyorsun? Yes!
Abi zaten ben noob'um.
Lan Edgar oynuyorsun, Edgar, Edgar.
Ama abi şimdi onlarda da Edgar var.
Angelo ölüyorsun sen.
Bir dakika lan, ben tam kaydı kestim şu an, otistikleşmeme gerek yok.
Okey. Aha. Şu yes!
Adam
Biraz galiba fazla tahmin yapıyorum.
arkadaşlar adam random atıyor tutuyor ya.
Clash Royale bağımlısı.
Adam
Atla üstüne. Aferin Kit. Yes!
bizim Kuzey, bizim Kuzey Deniz Günce random atıyor tutuyor.
Clash Royale bağımlısı, bağımlılığından dolayı.
Sen Clash Royale'de mi oynuyorsun?
Ha. Clash da oynuyorum. Çok akıllı arkadaş.
Biraz akıllı arkadaş.
Tamam, Edgar'ı aldık. Ben geberdim ama.
Ama bu kit şimdi hiçbir şey yapmıyor ki. Kit, Kit noob ya, noob ya.
Hiç kasıyor.
Ben kesinlikle tebrik edemem onu. Tebrik edemem yani. Yasalara aykırı. <laughs> Eksi yedi ne? Az önce eksi yedi kaybettim çünkü. Az önce eksi yedi kaybettim.
Anladım. Eksi yedi kaybet.
Ah. Arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Daha fazla bu tür içerik istiyorsanız kanala like atın. Abone olun ve bildirimleri açın. Şu an e, başım aşırı dönüyor çünkü iki saattir iç çektiğim için.
Ben yapacaktım da zaten arkadaş yaptı. Yine görüşürüz. Bir dahaki videoda İnşallah çekebilirim. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz.